Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar en büyük hayallerimden bir tanesini gerçekleştirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bugün çok tatlı bir limonatacı olacağız ve halkımıza çok güzel limonatalar satacağız. Yanımızda Kübra Nisa ve Pratik Oyun var. Hoş geldiniz dostlarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, hayalim dediğim şey tabii ki sekiz dokuz yaşındayken kapının önünde yaz günleri limonata satmak çok istiyordum insanlara. Fakat maalesef ki olmadı arkadaşlar, çünkü limon ağacımız yoktu bizim. Ama bugün arkadaşlar oyunu da anlatayım aynı zamanda sizlere. Gördüğünüz bu limon ağacımızdan limonlarımızı topluyoruz. Biraz zor toplanıyor bu arada. Bir daha toplamak zorundayım kamerayı çevirdiğim için. Limonumuzu...
Ben topluyorum kankam, sen yorulma.
Kankacığım sen de toplarsın ama benim toplamam gerekiyor. Çünkü birbirimize yardımcı olamıyoruz. Limonları topladıktan sonra arkadaşlar burada güzelce suyunu sıkıyoruz. Suyunu sıktıktan sonra burada gördüğünüz güzelce sürahimize dolduruyoruz limonatamızı arkadaşlar. Şuraya tekrar yerleştirip halkımıza güzelce hizmete sunuyoruz. Lütfen arkadaşlar sizler de videomuza bol bol like atmayı unutmayın.
Hakan
Handaş gücünü her yerde gösterelim. Yorumlara da handaş gücü yazmayı lütfen unutmayın. Böyle ateşli ateşli yorumlar gelsin arkadaşlar. YouTube'un o like şeyi yansın. Evet Kübra'cığım.
Ya bir şey diyeyim mi? Ben limon dedikçe böyle ağzım sulanıyor. Öyle olanlar var mı?
Ben varım.
Evet ya.
<chuckles>
Gerçekten.
Ya şimdi böyle olsa da böyle ekşi ekşi of çok güzel olurdu ya.
Imm.
Kesinlikle.
Kanka bir bardak verir misin taze limonata?
Buyur kardeşim, sana beleş ya. Agaya beleş alabilirsin kanka, rahat rahat. Biz.
Teşekkür ederim. Oh!
Evet.
Nyam nyam nyam.
Şöyle arkadaşlar güzelce satıyoruz. Tabii ki oyunun başında arkadaşlar çok az bir şey kastım. Çünkü çok kötü başlamak istemiyorum bu tip oyunlara. İlk olarak arkadaşlar oyunda limon kasmak biraz zor olduğu için limon ağacı yetiştireceğim. Ee, iki tane güzelce toplayabiliyorum. Gerçi şu arkadakini de yerleştireyim. Hı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan ilk ağacımızdan limonumuzu topluyoruz. Evet, ilkinden topladık. Geldik ikinciye. İkinciden de toplayalım arkadaşlar. Evet, ikinciden de topladık. Aa, niye toplanmadı ikinciden ya? Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk tane limon kasam var. Sadece kırk tane alabiliyor.
Oo.
Onun dışında ekstra bir şey almak istiyorsam ekstra bir tane daha limon kasası almam gerekecek. Şu an kırk tane var. Ben bir tane daha limon kasası açayım. Evet, seksene çıktı.
Ya ben gidip kendi limon şeyimi kuracağım. Ben de istiyorum limon, limon, limonata.
Evet Kübra'cığım, niye sen kendi şeyini kurmuyorsun zaten? Ne işiniz var burada? Onu anlamadım ki ben. Ben siz videoya giriyordum, çağırdım o kadar.
Ben de gidiyorum.
Hadi gidin kendi yerinize. <laughs> Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde limon ağaçlarımızdan limonlarımızı toplayalım. Fakat kendi başıma bu tip oyunlarda toplamak aşırı derecede insanı yoran bir şey abi. Ya ben ön tarafta limonu sıkıp işte insanlara, halkımıza satmayı daha fazla tercih ediyorum ama şimdi burada ben zaman geçirirsem benim için sıkıntı olur. Ondan dolayı arkadaşlar birazdan çok güzel bir şekilde yeni bir tane işçi alacağım kendi yerime. Bu arada ön taraftaki limon ağacını topladı yanlışlıkla. Şunu bir kez daha toplasın. Abi bir limon ağacı bitmeden diğerini topluyoruz resmen ya. Evet, altmış dört tane limonum olmuş arkadaşlar. Şimdi bunların güzelce suyunu sıkalım.
Sıkalım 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 sıkalım. Oh, neredeyse kabım yüzlük olacak. Evet, şunu dolduruyoruz içine sürahimize. Sürahi de ellilik abi. Şey otuzluk. Yani tam istediğim gibi değil şu an sürahimiz. Evet, hoş geldiniz abicim, buyurun limonları. Limoncu, limonatacı limon. Evet.
Limonatacı limon. <chuckles>
Arkadaşlar çok güzel devam ediyoruz valla. Ee, hiç kolay bir şey değil abi. Limonatacı olmak gerçekten zor bir şey. Şimdi ben yavaştan arkadaşlar işçilerimi almaya başlayayım. Çünkü para güzel kazanıyoruz zaten. Seçici dediği arkadaşlar bu arkada gördüğünüz gibi çalışan abilerden olması lazım. Ana ne güzel topluyorlar la. Vallahi iyi topluyorlar. Bakayım harbiden hızlı topluyorlar mı diye bakıyorum şu anda. Oo abi çok hızlı topluyor. Ben bundan iki tane aldım mı benim sırtım yere gelmez. Stok yok diyor. <laughs> Ama stoğa da çok ihtiyaç var sanki. Bu iki abi yeter ya. Evet. Buz kutusu. Bir tane de buz kutusu koyalım. E sadece bu gö- gösteriş mi ya? Aa, hiç olmadı bu. Herse bahçeye de bir şeyler alalım. Şöyle ağaç maç. Evet. Halkımıza tam hizmet. Limonatacı Han kanaldan halkımıza tam hizmet. Şöyle güzelce. Buyurun efendim. Bak yoldan geçiyor, sonra canı çekip geri gelip buradan alışveriş yapıyorlar benden.
E, görünce dayanamıyorlar.
Kübra'cığım benim bile canım çekiyor şu anda, emin olabilirsin yani.
Evet ya.
Evet.
Video sonrası bir limonata içmemiz yok mu arkadaşlar?
Ya içeriz, ayıpsın ya. İçeriz hemen. Sen bir sıkarsın suyunu limonun.
Tamam.
Evet arkadaşlar ben de devam ediyorum. Tek başıma bir şeyler yürütmeye çalışıyorum. Şimdi bir tane kasiyer alacağım arkadaşlar. Bu kasiyer abi kendisi sürekli limonumuzu satsın. Ne oluyor lan? Biri zıplayıp zıplayıp duruyor. Birazcık arkadaşlar şöyle limon suyu sularımızı sıkalım. Oo. Şuradan bir sürahimizi alalım. Şunu bir fullleyelim. Ablacım al satmaya devam et. Bu abla mı abim? Abicim çok özür dilerim, sana abla dedim, kusura bakma. Göz işte çok iyi görmeyince. Evet buraları yerleştirdik. üç yüze bir yol daha açılıyormuş. Açalım. Ya şimdi bu yolun ne anlamı var mesela? Hani açtık da ne işimize yarıyor? Kasiyer abi biraz daha hızlı satar mısın? Bu ne lan, bu kasiyerin fiyatı mı var? Yo. altmış diyor. Satış başına altmış mı kazandırıyor bana, anlamadım. Her neyse. Şuraya bir tane de fiyatımızın belli olduğu yeri yapıştırdık. elli kazandırıyormuş. Ha, satış başına altmış üç kazandırıyormuş. İyi. Hiç yoktan iyi bence yani Kübra.
Tabii canım. Ben de şurada limonataları daha yeni yeni yapıyorum.
Evet. Çalımızı toplayalım. Yol, yol, yola bastığında osuruk sesi geldi arkadaşlar. Büyük ihtimalle benim fazla ağacım olmadığı için şuradaki stok açılmamış mı diyor. Açılmıyormuş hiçbir türlü. Sağda solda başka bir şey var mı? Meyve sıkacağı için de adam alabiliyormuşuz ama şu anda oyun bizden paramız olmadığı için izin vermiyor. Yani diyor ki daha bu paralar da dur bir sakin ol reis diyor bize.
Evet. Şimdi şöyle bakalım. yüzde on üçünü doldurabilmişiz arkadaşlar. Ödül kazanmak için. Bir meyve suyunu fullleyelim. Abicim şöyle koyuyorum. Sen satarsın halkımıza. Ee, iyi lan. Dükkanı geliştirdikçe bu arada fiyatta artış oluyor abi. Bak bu çok güzel bir özellik. Şunun suyunu yine sıkalım. Orada zaten satılıyor. Yol çok gerekli mi derseniz değil. Ağaç da çok gerekli değil ama anladığım kadarıyla bunlar sayesinde arkadaşlar tamamlıyoruz Tycoon'ımızı. Ondan dolayı yapmaya devam etmeye çalışıyorum.
Galiba ağaç açtıkça fiyat artıyor Hakan ağacım. O yüzden ağaç çok önemli.
Öyle mi? Ama yol açtığımda da bir fiyatta artış oldu kübikçiğim.
Ha, değerleniyor çünkü. Sen bakımlı bir işletmeye dönüşüyorsun sonuçta o yüzden.
He. E, tabii canım, önemli bir şey sonuçta bu. Abicim biraz hızlı satabilirsen müşterilerimize çok teşekkürler. Ben de sen ben kasiyeri bekliyorum. Kasiyer para verdikçe bir şeyler açıyorum arkada. Evet, çalıların rengi neden mavi onu anlamasam da kötü durmuyor arkadaşlar. Gerçekten güzel duruyorlar. Evet, bu abilerimiz de ağaç topluyor. Pardon, ağaçtan limon topluyor. Nasıl ağaç toplayacak lan adam? Dur kardeşim bir izin verin. Şunu açalım mı yavaştan? Şu kasiyer bir tane daha sat da bekliyor seni ya para dolsun diye. Heh. Evet. Tamam, güzel. Bundan sonraki kısım artık daha da yükseldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane daha meyve seçici abi alabiliyoruz artık. Sonuçta arkada güzel bir şekilde ağacımızı koyduk. Orada çalışacak bir adam da var yani, istiyorsak alabiliriz. Ben yavaştan...
Gerçekten çalışanları aldıktan sonra biraz rahatlıyor insan.
Evet ya, çalışan önemli kübik. Bir şey söyleyeceğim, ben sürahinin seviyesini arttırmayı bulamadım bir tek ya.
Kesinlikle.
Onu da bir bulsam var ya.
Tadından yenmez.
Tadından yenmez gerçekten. otuzluk kaldı yani. Bakayım satma başına ne kadar para kazandırıyor bize kasiyer abi. Evet güzel. Bence bir tane daha şuraya bir kasiyer daha şey olurdu, güzel olurdu ya. Yani şu anda evet açamıyorum fakat açılsa on numara beş yıldız olurdu. Evet, arkadaki ağacımıza hemen handaşlar bir yer daha açalım. Gitgide geliştirmeye devam ediyoruz iş yerimizi. Çok güzel arkadaşım. Biraz daha meyvenin suyunu sıkalım. Evet, şunu açalım. Hop. Al abicim, taze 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 limon suyu. Limon suyu mu? Limonata <laughs> diyecektim.
Limon suyu.
Millet limon suyu satıyormuşum salataya döksünler diye. Evet, şöyle bakalım arka tarafta durumlar nasıl? Güzel, bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Mutlu herkes. Evet evet, her şey yolunda, tamam. Buradan kötü bir şey daha geleceğini zannetmiyorum. Bir tane daha çalışan alacağım fakat minnacık bir param eksik. Bir de etrafta ekstra bir şey ekleniyor mu diye bakmak istiyorum arkadaşlar şöyle. Yok abi, şu anlık ekstra şey yapılabilen bir şey yok. Tamam, ben bir tane hemen yeni çalışan ekleyeyim. Şu arka tarafta çalışsın o da.
Gerçi bizim asıl sorunumuz şu anda sürahi ya. Yani şu an limon dolu zaten burası. Su kaynıyor bende. Arkadaşlar almak istiyorsanız gelip alın Kübra. Pratik.
Geliyorum hemen. <chuckles>
Keşke alınsa ve vereyim yani gerçekten. Bir sürü su sıktık, bir sürü limon var ama şey kasiyer satamıyor çatır çatır. Evet, fena değil ya. O kadar da adamın hakkını yemek istemiyorum şimdi. Yani kötünün iyisi işte. Şöyle bakalım.
Benimkiler de biraz yavaş e, topluyorlar. Limonlarım az geliyor.
Evet.
Bu yüzden çok iyi yapamıyorum limonata.
Haklısın. Evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi kulübe üye olursak ekstra bize işte ödül falan veriyormuş ama olmayacağım ben. Şöyle son bir tane limon ağacımız kalmış. Onu da çıkartırsak güzel bir paramız olacak. Ve artık herhalde son yapabildiğimiz şey zaten o limon ağacı kaldı. Onun dışında ba- başka her yeri yaptık yani. Evet, limonlarımızı satalım. Oo, sat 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 sat. Ha, bitti. Abicim şunu bir alayım. Fullendi yani şişe. Al. Sat sat oğlum, devam etsene millete. Allah Allah. Hiçbir şey öğretememişiz ya buna. Helal. Sat abicim. Helal olsun sana. Tebrik ediyorum. Gerçekten şu kasiyere çok fazla ihtiyaç yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Ha kasiyer satmış ha ben satmışım. Hiçbir farkı yok. Ya arkada şu kadar şey varken ben dolduruyorken gerçekten bir anlamı yok yani bunun. Gereksiz bir adam. Ne yapayım?
Niye bu kadar gömdün? Yerden yere vur gebert.
Hayır.
<chuckles>
Hayır, dükkanımda işçi çalıştırıyorum diye vergiden mi düşüyor? Ne oluyor yani? Niye bunu çalıştırıyor? Onu anlamadım.
<laughs>
Şunu da doldurayım. Hmm. Al bakayım canım. Al bakayım ciğerim. Halkımıza hizmet. Biraz daha şuradan buzlu muzlu yapalım. Bu arada buzlu muzlu deyince böyle buz ve muzla e, şey buz muz ne ya? E, limonatalı muzlu limonata olur mu Kübra? Hiç içmedim ama.
Ben de hiç içmedim ama bir şey diyeyim mi? Ben limonatayı bir e, yazın içecek olarak çok seviyorum. Bir e, dondurmada çok seviyorum.
Hı hı.
Bir de bir de nerede seviyorum? Başka bir şey de sevmiyorum işte.
Nerede seviyorsun artık söyle. Şimdi arkadaşlar ben bu kısmı tamamladıktan sonra aşağıda devam edin diye bir kısım çıktı. Basacağım buna. Ha abi bak şimdi dükkanımızı geliştiriyormuşuz. İşte işin rengi şimdi belli oldu. Ben bir saattir evet daha başlangıç noktasındaymışız. Yaklaşık arkadaşlar bin beş yüz tane daha oyun parasından biriktirirsek eğer çok güzel bir şekilde gelişim sağlayacağız. Basıyorum bakın şu an bin iki yüzlere kadar düştü. Abicim biraz daha hızlı sat. Bütün şu an dükkanın şeyi senin ellerinde. Şuradan ver limonata şeyini. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bir satamadın şunu millete doğru düzgün.
Evet ya, çok yavaş satıyor ya.
E dedim sana işte, kızıyorsun bana da adama laf söylüyorum diye.
Kovacağım onu. Kovamıyorum da.
Yok, kovulmuyor. Evet arkadaşlar çok az kaldı bu arada. Yaklaşık bin para olduktan sonra ki limonata başına on, on dolara satıyoruz. Güzel lan. on dol şey yüz dolara satıyoruz. Ne on doları?
Kübra bu dönemde yüz dolara limonata alır mısın?
Almam. yüz dolara ben Türkiye'de ev alıyorum.
<laughs> Evet Kübra rüyadan uyanıyor.
<chuckles>
Evet pratik kanka sen nasıl gidiyorsun abi? Seninle hiç konuşamadık. Evet zaten pratik <laughs> burada değil.
Pratik ağaçtan düştü.
Pr- Ayda.
Kolunu alçıya aldılar, sen bilmiyorsun.
Kanka ben iki tane çalışan aldım.
Efendim canım. E tamam iyi.
Eee, iyi gidiyor ama güzel güzel. Satışlar yeni yeni başladı.
Ya pratik sen de yemin ediyorum çok kazanan es- es- esnafsın, böyle kandırır ya insanı. Ya geçiniyoruz işte falan diye. Onlar gibisin.
Dur bir bakayım neler yapmışsın kanka.
Evet arkadaşlar bu arada gelişim artık başlıyor. Oo! İnanmıyorum. Şu an inanmıyorum. Arazim hayvan gibi büyüdü.
Kanka ne yaptın sen burayı?
Kanka araziyi büyüttük ya. Güzel olmuş mu?
O, zengin olmuşsun ha.
Kanka olduk ya. Bu ne lan? Burada yerde kan gibi bir şey var. Bu ne lan? Bu ne lan?
Ney?
Yerde baksana bir şey var burada.
Ben göremiyorum.
Kusmuşlar mı oğlum?
Ben göremiyorum.
Allah bende garip bir şeyler var. Her neyse. Handaşlar şuraya yeni bir daha büyük limon standı yazıyor abi. Demek ki bundan açmam lazım ki daha çok para kazanabileyim. Lan limoncu hızlı sat, ağzını burnunu kıracağım şimdi ha. Beni kızdırıyorsun.
Han Kanal, limonlarını kaçtan satıyorsun?
Ben mi? Bakayım satsın da bir. yüz. yüz dolar.
Bak orada bir tane şeyden yazıyor tabloda mevcut fiyat diye.
O elli yazıyor orada. O da yalan fiyat. Müşteri çekiyor sonra yüz yapışıyor.
Ha bende de <chuckles> bende de elli yazıyor da kazıklıyoruz galiba milleti.
Heh. <laughs> Aynen o yalancı fiyat. Boş ver sen onu. Evet şunu da koyalım tekrardan, biraz limon suyu sıkalım arkadaşlar. Arkadaki abiler boş boş duruyorlar vallahi. Çalışsınlar biraz. Evet. Oha anında altmışlık geldi. Hemen arkadaşlar şuradaki standı da açalım. Oo abi bu ne?
Vay!
Oğlum asıl iş burada.
Kanka ne oluyor? Giderek modernleşti.
Kanka asıl yer burası abi ya. Gözünü seveyim bize burada. Ya oğlum siz bizi açlıktan öldürmüşsünüz ya. Oğlum şuna bak.
Kanka bir şey söyleyeceğim biliyor musun?
Heh.
Burayı gördükçe limonata dükkânı açasım geldi ha.
Oğlum harbiden çok güzel. Benim de şu anda açasım geldi limonatacı dükkanı. Konuşamadım da.
Yapalım mı böyle bir şey?
Vallahi yapalım kanka. Çok mantıklı. Handaş limonataları. Halkın sevdiği limon lezzeti.
Evet. Doğal.
<laughs> Evet. Re- reklamında da Kübra oynar.
Boya falan yok ka kanka hile yok.
Limon limon içerim.
Tamam Kübra oynamasın, vazgeçtim arkadaşlar.
İflas ettik. <chuckles>
Büyük ihtimalle. <laughs> Evet arkadaşlar limon satmaya devam ediyoruz. Pardon. Abi ben niye doğru adını söyleyemem? Limonata, limonata. Evet. Şimdi bak. Burada halkımıza böyle satış yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz abi? Bunlar çünkü...
Bence ileride olacak kanka, tam açılmadı.
Abi yok, buraya sıkacakçı lazım bize ya. Sıkacakçı lazım abi.
Evet.
Ha. Bir dakika, sıkacakçı değil abi.
Limonları sıkan biri.
Burada da bunlara dolduruyoruz lan.
Ne?
Ana. Doğru mu yaptım lan?
Aha!
Dur bakayım. Oğlum doldursana lan şunu. Aa doldurmuyor lan.
Bakayım lim bakayım limonata yap diyor.
Neden acaba?
Bakayım yapabilecek miyiz?
Kanka bence sıkacakla limonları sıkıyorsun, sonra buraya koyuyorsun.
Kanka var bunun bir şey, bunu anlayamadık daha ama.
Ama dolu bak kanka. Nasıl oldu doldu?
Yo dolu değil kanka. Bak halka satmaya çalış.
E, ben dolu görüyorum.
Yok kanka sıfır yazıyor. Ben de görüyorum. Şimdi handaşlar bize bir tane kasiyer, bir tane sıkacakçı lazım. Ee, o zaman anca işlerimiz yoluna girer. Ondan dolayı bir fiyatlara bakalım. Şimdi kasiyerimiz var. Meyve sıkacakçısı dört bin diyor abi. dört bin lira çok yüksek bir fiyat ama bekleyeceğim.
Çok yüksek.
Ee, çünkü işler yoksa yolunda gitmeyecek abi. Evet şöyle koyalım. Buyur abicim sen satmaya devam et. İş, işi bu adam yürütüyor valla. Şunlardan alınan var mı? Şimdi bu ne? Limonata. Tam bunu limonata doldurmayacak mıyım? Aa, anlamadım valla. Dur bakayım. Yo. Bak buna sadece buradan ekleniyor ya. Çok saçma. Buna basıyorum hiç limonata falan şey yapmıyor.
Garip.
Garip gerçekten şu an şey yapamadım. Dur bir de elimden bırakıp deneyeyim. Ha, elimden bırakınca zaten hiç izin vermiyor. Yok abi benim dört binlik şeyi biriktirip bu adamın nasıl çalıştığını öğrenmem lazım. İşi öğrenmemiz lazım.
Aynen.
Evet. Satışlar devam ediyor mis gibi. Helal olsun. Evet bakayım satış başına ne kadar para şey yapmaya başlamışız. Hala yüz. Yani kardeşim yeni bir çağa geçtik. iki bin yirmi üçe geçtik. Ama sen hala aynı fiyata satıyorsun limonatayı ya. Hiç mi zam gelmedi bu dükkana? Bak Kübra fiyatları arttırmış.
Gelin bedavadan biraz ucuz.
<laughs> Kaç para?
Pardon, bedavadan biraz pahalı.
Kaç para Kübra?
Ne kadar biliyor musunuz?
Hı.
yüz dolar. <chuckles>
Gerçekten bedavadan biraz şeymiş. Harbiden. Evet limonata standı kapasite arttırır diyor. Yok abi kapasite arttırmasın ya. Evet devam ediyoruz. Kardeşim az daha çalışırsan bir kişiye daha satarsan bir tane adam alacağız. Teşekkür ediyoruz. Evet şimdi bu abiyi aldık. Bu abi ne yapıyor abi? Bu abi böyle aval aval duracak galiba. Buraya bir de kasiyer mi lazım? Gerçekten ama gerçekten şu anda boş bir tane adam aldım Kübra. Duruyor sadece. Ben de yanında durayım bari. Abi birlikte duralım mı böyle? Buna galiba limon standı lazım abi. Şu kapasite arttıran şeyden açarsam arkadaşlar o zaman bir şeyler değişecek galiba. Bakacağız. Evet devam edelim bu arada. Şu an yeni bir tarla yapmaya gerek yok. Zaten zar zor yettirebiliyorum abi. Şu limonlar duruyor yani. Baksanıza kaç kilo limon kasası arkada duruyor. Al abicim satmaya devam etsen. İşi gerçekten bu adam yürütüyor. Şunu...
Oo, Baba neler yapmışsın sen? <gasps>
Ya yaptık da Kübra satamıyoruz ya. Şu çalışmıyor şu hıyar hıyarto.
Ana.
Çalış lan.
Zübük.
O çalışsa var ya iyi işler yapacağız da çalışmıyor gerçekten hıyarto. Şimdi ben bir tane daha kasiyer alayım bilerek diye bekliyorum. iki K para olsun. Kasiyer alacağım hemen.
Evet.
Yani seçiciye gerek yok arkadaşlar. Şu anda zaten dediğim gibi limonatalarımız çok rahat satılıyor yani. Baksanıza.
Hakan ağacım çok güzel olmuş senin mekanın. Çok beğendim.
Ya teşekkür ederim Kübra'cığım ya. Benim mekanım sizin mekanınız. Unutmayın bunu da.
Çok güzel gerçekten. Vay vay vay. Ben de gideyim de kendime de yapayım. Çok beğendim.
Yap yap. Hemen kıskandı benden gördü alıyor görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet. <chuckles>
Evet, satışlarımız devam ediyor son sürat hızıyla. Yaklaşık iki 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 olunca arkadaşlar paramız iki virgül iki. Güzel bir şekilde yeni çalışanımızı alabileceğiz. Al abicim sen de afiyet olsun. Şuradan limonlarımızı güzelce sıkalım. Sık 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 sık. Oh mis. Evet, kolay gelsin. Gerçi çalışmıyor ki, niye kolay gelsin? Öyle duruyorsun aval aval.
<chuckles>
Sık abi. Sık limonun suyunu sık. Heh. Hadi bir, bir kişiye daha sat, gözünü sevdiğim. Tamam. Aldık abi yeni işçiyi. Bakalım. Ah, bir şeyler yapıyor galiba. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorlar. Ve müşteriyi kandırıyor şu an. Bir şey yapıyormuş gibi yemin ediyorum müşteriyi kandırıyor. Aa. Kübra şu an müşteriyi kandırıyor benim adamlar.
Nasıl yani?
Bildiğin kandırıyor yani. Abi bunu alıp buraya dökebiliyoruz mu?
Aa.
Bakayım bir. Yok. Abi sen hiçbir işe yaramıyorsun ya. Son şansımız arkadaşlar o standı açmak yani. Başka bir şey gelmedi aklıma.
Hakan ağacım ben de en aşağıda devam edin diye bir şey çıktı. Ona basınca ne oluyor?
Devam edin deyince Kübra'cığım daha da alanın büyümüş oluyor. Artık daha da büyük bir yerde satış yapmaya başlıyorsun.
Ana.
Ondan sonra zaten süper oluyor. Acaba abi şu sürahiyi alıp bunları mı dolduracaktık lan? Sabahtan beri ben yanlış mı yapıyorum? Ulan alınmıyor ki sürahi de. Aa, artık almama da izin vermiyor oyun. Bu abi sıkacak illa. O takmış kafaya. Ben şu arkadaki bir limon standını açayım da. Kapasiteyi şey yapar diyor sadece ya. Allah Allah. Evet, devam edin abicim. Devam edin. Heh. Hemen kapasitemize bakalım ne olacak. Bir görelim. Depolama temizlik alanı. Abi bu ne alaka ya? Kardeşim gerçekten tam bir şeyiz yani. Bunun çatısı var. Çiçekler var.
Şunu alıp bence şu tarafa götüreceğiz abi sanki. Bilmiyorum ki. Gerçi onu denemiştim ya. Olmuyor. Tamam, yüzlüğü de verdik. Şu an o kadar stand yaptık. Sadece bir tane adam çalışıyor. Ne anladım ben bu işten Kübra?
Ya ilk baştaki çalışanı keşke almasaydık. Onu böyle gıcık kapıyorum.
Aa bir dakika, kendi kendine bir şeyler oldu. Aa kendi kendine doldu. Ulan bu çalışası mı tuttu şunun? Şu aldım depo.
Galiba o dinlenip dinlenip daha çok çalışıyor.
Dur bakayım, aldım depo sayesinde oldu galiba. Depo bir dolsun, bekliyorum. Oğlum azıcık depoyu çalıştırın siz de ya beyler. Heh. Aa. Handaşlar burada depo doldukça buraya aktarıyor. Tamam şimdi anladım mantığı ya. Hocam orada kimse yok yalnız. Duran adam yok orada. Allah'ım boş yere gidip çalışıyor şu an ya. Her neyse canı sağ olsun, ne diyeyim. O fulledi lan. Vallahi helal olsun ha. Bak aldı götürüyor şimdi. Yalnız nasıl fullemekse bu küçücük fullemiş. Keşke fullemeseydin kardeş. Ben de şunlara satayım bari. Dediğim gibi halka hizmet arkadaşlar. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Şöyle satmaya devam edelim. Ama harbiden şu arkadaki var ya, yemin ediyorum çalışmıyor yani. Şu an haram kazanıyor yani şu an şu parayı. Evet satalım. Gel abicim seni de güzelce. Buna da bir ara ekle, buna da. Duruyorsun öyle sabahtır, görüyoruz. Kör yok karşında. Bunu iyi doldurdu la galiba. Bakayım sıkıyor mu? Bakayım. Ulan hep yarım yarım götürüyor hıyarto ya. Evet. Şimdi arkadaşlar anladığımız kadarıyla buradan limon standı aldıkça abi şu abi bir tık daha iyi çalışmaya başlıyor. O mantığı anladık. Şuradaki abiyi de tekrardan güzel bir şekilde alalım şeyimizi. E, sürahimizi verelim. Abicim sen de satışa devam et. Gözünü seveyim, zaten durumlar kötü. Koydu mu buraya da? Bak daha yeni koyuyor oraya. Hıyarto ya. otuz saatte anca bir tane şey.
Bu işletmenin sahibi kim? Bu işletmenin sahibi kim?
Benim. Benim buradayım, buyurun.
Buradaki adam elli liraya satıyor, öbür taraftaki yetmiş seksene satıyor. Bu nasıl bir haksızlık? Bak bu seksen diyor.
Nasıl seksen diyor?
Fiyatı seksen diyor bu bana.
Yok o daha pahalıya satıyor, sen bilmiyorsun. Aa seksen.
Bakayım.
Ulan niye aza satıyorsun hıyar? Bu niye az, aza satıyor biliyor musun?
Güzel kız. Güzel kızlara ucuza satıyor canım. <laughs>
Yok yok ondan değil ya. Bu bu paraları çok iyi bilmiyor.
Neyden?
sekseni yüz zannettiği için öyle satıyor Kübra. Daha önce hiç hayatında seksen dolar görmemiş, ondan öyle şey yapıyor.
Kazıkladım o zaman.
Anca o kadar satabiliyor.
Tamam neyse. Neyse gideyim de ben de kendime çalışan alayım ya.
Vallahi olabilir. Kendine çalışan al. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüze yavaştan bir ara veriyoruz. Gerçekten limoncumuzu arkadaşlar çok güzel bir şekilde geliştirdik yani. Geliştirmeye de devam edeceğiz tabii ki. <laughs> Bu arada şunları da açayım madem paramız varken şu kısımları da açalım. Belki şu abiyi de bir tık daha hızlandırır diye düşünüyorum. Evet pratikçim hoş geldin kardeşim.
Handaşlar dükkanımızı bugün gördüğünüz gibi başladık.
Hoş bulduk.
Şuradaki abimizi güzel bir şekilde sağ olsun bize yardımcı oldu. Şunu da tekrardan sürahisini fullleyelim. Geldi arkadaşlar, bize çok güzel yardımcı oldu. Bize bol bol paralar kazandırdı. Ve biz bu paralar sayesinde arkadaşlar bir sürü halkımıza limon satabildik. Onun dışında şurada arkadaşlar güzel limon standımız yine var. Bu da sıkacağa gidiyor arkadaşlar. Sıkılan limonlar abilere hediye ediliyor ve bu şekilde bir döngü oluşturduk. Yakında miksere geçeceğiz arkadaşlar. Böyle böyle daha da gelişeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Bu arada Han kanalın store'undan arkadaşlar bu harika tişörtleri sizler de alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.